Efendim?
Merhaba.
Merhaba.
Gönenç ile görüşüyorum değil mi?
Evet.
Peki sen Beşiktaş'a destek olmak için Coca-Cola kapaklarının altındaki şifreyi göndermiş miydin Gönenç?
Bir saniye. Ha, ona bakmadım, bakıyorum hemen. Ee, evet.
Ee, tamam o zaman sana bir sürprizim var. Sen şu an Beşiktaşlı Cenk Tosun'la görüşüyorsun.
Kimle?
Beşiktaş'tan Cenk Tosun'la.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Öyle evet. Sana bir sürprizim var.
Efendim?
Bir Coca-Cola kamyonu seni almaya gelecek. Sana bir sürprizim var ama sakın sorma nereye götüreceğini seni, tamam mı?
Peki.
Olur mu?
Şu an işteyim gerçi ama.
İş yerinden sen izin alabilirsin değil mi?
Peki yani şu an konuşacağım ben.
Tamam, tamam süper.
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam, çok <laughs> Görüşmek üzere, sağ olun.
Eyvallah.
Siyah! Siyah! Şampiyon! Beşiktaş! En büyük! Beşiktaş! Siyah! Beyaz! Şampiyon! Beşiktaş!